Merhaba sevgili dostlar. Seyyahın Pusulası olarak yepyeni bir gezi programında yine sizlerle birlikteyiz. Pusulamız bugün Fas'ın Fes şehrini gösteriyor. Bakalım Fes şehrinde bizleri neler bekliyor? Hep birlikte gezip görelim. Ancak kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zillerinizi açmayı ve fikirlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Evet. Ana giriş kapısından Medina'ya giriş yapıyoruz sevgili dostlar. Hemen arkasını da sizlere göstermek istiyorum. Bakın iç kısmı da, iç cephesi de yeşil rengiyle bezenmiş. Fes'te görülüp gezilmesi gereken bir diğer gezi durağı da Karaviyyin Camii. Evet, hadi içeriği gezip görelim bakalım.
Şadırvanı da burada. İki tarafında da birer tane şadırvan yer alıyor. Karşılıklı. Bir tane de ortada havuz var. Karaviyyin Camii 859 yılında Fatima el Fahriya tarafından yaptırılmıştır. İslam dünyasının önemli eğitim kurumlarından bir tanesidir aynı zamanda. Burası bir üniversite olarak görev yapmıştır aynı zamanda. Bu üniversite dünyadaki ilk multidisipliner üniversite olarak düşünülmüş. Ve bu üniversitede dönemin ünlü tarihçi, filozof, doktor ve bilim insanları burada ya eğitim görmüştür ya eğitim vermiştir. Bunlardan bir tanesi de İbni Haldun, bir diğeri El İdrisi. Yine bu üniversitenin kütüphanesinde 4000 tane el yazması eser olduğu söyleniyor. Bunlardan en değerlisinin ise 9. yüzyıldan kalma el yazması Kur'an-ı Kerim. Sevgili dostlar.
Fes şehrinde mutlaka görülmesi gereken bir diğer gezi yeri ise tabakhane. Hemen arkamızda görüyorsunuz. Burada deriler işleniyor. İşlem gören deriler burada kök boyasıyla da boyanıyor. Ama kokusu çok fena. Onun için size bir demet nane veriyorlar. Hemen göstereyim şöyle. Bakın şöyle bir nane. Aksi takdirde burnunuzun direği kırılabilir. Gerçekten ilginç bir yer.
Fes'te görülmesi gereken bir diğer gezi durağımız da Molla İdris Mozolesi. Burası 18. yüzyılda bir dönem kenti kurulmasına öncülük eden ve yöneten Molla İdris tarafından yaptırılmıştır. Evet, devam edelim gezimize. Fes şehrinde gezilip görülmesi gereken bir diğer gezi durağımız da Marinid mezarlarının bulunduğu tepe. Bu tepe Fes şehrine tepeden bakabilen sakin bir noktada. Buradan Fes şehrinin panoramik görüntüsüne bakabilirsiniz, fotoğraf çekinebilirsiniz. Oldukça esiyor yalnız burası. Şehir sıcakken <laughs> burası serin ve esiyor. Bu tepeye öğlen sıcağında değil de akşama doğru gelmeniz daha uygun sevgili dostlar. Serinlikte şehri tepeden görmek isterseniz bu tepeye gelebilirsiniz. Ulaşımı da kolay.
Sevgili dostlar, sanırım yeterli gelmiştir artık. Geldik bir gezi programının daha sonuna. Bir başka gezi programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.